O kadar işte ithamlarda bıraktılar. Atatürk Anıtı'yla ilgili bugün otobüste söyledim. Hepsini açılışa davet edeceğiz şimdi. Bir açılış yapacağız inşallah. Tamamen peyzajı da bitsin. Bakalım yüzleri olacak mı oraya gelmeye, merak ediyorum. Bana Atatürk Anıtı'nı kaldıracak diye iftira atanlar şimdi o açılışa gelecek mi merak ediyorum. Hangi yüzle gelecekler? Hadi yüzleri varsa gelirlerse şaşırmam, çünkü yüzleri olsa zaten bunları söylemezler. Veya yazmazlar. Bu kadar açık konuşuyorum. Antalya'da Atatürk Anıtı'nın ortadan kaldırmak isteyenlere en ağır cevabı ve tepkiyi gösterecek kişi Menderes Türel'dir. Her seferinde söylüyorum. Ve çok daha güzel bir yere taşındı şimdi. Çok daha güzel, şöyle Akdeniz'e doğru gayet güzel bir eser orada. Atatürk'ün Antalya'ya mesajı olarak duruyor. Atatürk'e yakışan bir noktada duruyor. Daha da güzel bir yerde duruyor. Onun için bunlar böyle Ali abiciğim
Başkanım, bu konuyla bağlantılı.
ancak konuşurlar. Bak biz ne dedik? O zaman hep çok laf, az iş ortadaydı. Seçim sloganı yaptık. Az laf çok iş dedik. Ve işte bak az laf çok iş. Hala o çok laf yapanlar işin peşinden değil, siyasetin peşinden koşuyorlar. Biz Antalya sevdalısıyız.